أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ayrıca Hazreti Peygamberimizin ehli beytinin, ashab-ı kiramın, onlara tabi olup uyanların, İslam'a ve Kur'an'a hizmet eden alimlerimizin, evliyalarımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarına gönderiyoruz. Taltif eyle ya Rabbi. İlahi rahmete, rahatlığa, hoşnutluğa eriştir. Onu ahiret makamına ulaştır. Dünya hayatında eksikleri, günahları varsa sen affedicisin, affetmeyi seversin. Yusuf amcamızı da bizleri de geçmişlerimizi de affeyle. Sevaplarını, güzelliklerini, hasenelerini âli eyle. İlahi ya Rabbi, dünya hayatında hayatta olan Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, geçmişlerimizin ruhları için bilhassa dünya hayatından ayrı.
Rahat. Hazır ol. Marş! Kıt adur. Sağa, sola dön. Cenaze bırak.
Öyle mi? Tamam. Görüşmek üzere.